Ben ne bileyim adam şeyden gelir sandım.
Bombayı öyle babaannem kurmuyor amına koyayım gelip de. Sen kuracaksın bombayı.
<laughs> Allah Allah. Oğlum bamba önünüzdeydi. Ben ne yaptım?
Ki düşmanlarla savaşıyor.
Ben ağzına gidiyorum. Ben ne canım? Sizle birlikte oynayacağım.
Açarsan gireriz.
Bizle birlikte oyna zaten artık. Split niye sıfır sıfır beş?
Split'in loss'u var abi.
Arkadaş çok iyi.
Hep pingi var diyelim.
Sık sık altta.
Araba araba araba. Yakın anasını sikin araba. Sık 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 sık.
Uzun abi, uzun adam, uzun uzun. Uzun adam arkanızda.
Oh! Kutunun orada kimse yok. Kutunun orada enemi göremiyorum. Flaşık atıyorum, attım flaşıkı.
Ninja, ananın amı ninja.
Bizim ne şeyini söylüyor?
Arkadan gören yok.
Ninja'da A P'si var. Ya bizim ninja'ya ne söylüyor?
Şaka yaptım Spikes güldü.
<laughs>
Alt taraftan bana gösteren yok.
Çıkama.
Elevator olabilir.
Elevator var zaten.
Adam arka. Yüzde yüz info.
Evet var var.
Orospu çocuğuna bak ya.
Diyorum abi.
Info ben ne? Ben malımı bilirim demin de.
Adamlar kötü, kazanabiliriz.
Aynı oyunu, aynı hareketi bir daha yaptı çünkü.
Kaan abi. Çıkıp elevator'a yapmasanız İslam abi ölecek biliyorsunuz değil mi?
Ha?
City'ye bakıyorlar da.
C T içi, içeri double scope.
Şey, bir şey demek istemiyorum.
<laughs> Amına koyayım.
İslam abi bir A K var mı?
Sen kanks.
Kalaş.
Lan bu pingini sikerim bak ben bu bilgisayarın.
İslam abi kalaş.
Çekil abi buradan bir çekil.
Kör olmaz mısın?
Kalaş kalaş.
Beni hatırladın mı iki yıl önce hatta bağışlarımı kağıda not
Ah.
Yanlış.
almıştın.
Kankam keşke o sen olsan be. Onun adını kullanarak niye bağışlatmaya çalışıyorsun ki ben anlamadım. Arka taraf bende, arka taraf bende.
Bir şey diyeyim mi? Benim de losum çıkıyor lan.
Bakayım gelecek mi şimdi? <laughs>
Ninja'ya dikkat et.
Ha gelmez. Akıllı. Allah kahretsin
Geldi.
A P'yi
ya.
İslam abi.
düşürdü.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
İslam abinin
Nerelere gideyim? Ben nerelere gideyim?
İslam abinin amına koydular.
Ne yapıyor lan bu?
Eyvah eyvah.
Kanka böyle amcık gibi dıgına koşun, tamam mı? Adamların yapmadığı şeyi siz yapın. Sanki oyunun so amcık gibi. Adam yanında adam. Yo o adam da geri zekalı. Ben bu adamları öldüm demin ha. Beni köşeye sıkıştırdılar. Bir Allah'ın kulu diyor beni siktiler.
Seni sikmişler abi diyor.
Beni siktiler, bir Allah'ın kulu yoktu orada.
Emrah koş, İslam abiyi sikiyorlar.
<laughs> Kanka gergin değilim ya. Eğlenceme bakıyorum sahne. C bir. bir B'ydi bu arada.
B'ye geçmedi lan.
bir B, bir B. bir B'ydi.
I don't care. Bir B var. Güzel asist şöyle.
Abi ölmedi amına koyayım ya.
Oğlum orospu çocuğu bal.
Yeter artık be kardeşim ya.
Orospu evladı. Oo!
Ya oğlum.
Na.
Kanka biz çok muyuz?
Bu ne oğlum adam?
Diğerine top mı Kaan abi gördün. A P'si var.
Kanka ne yapıyorsun?
Ya İslam Allah aşkına sus ya.
<laughs> Tamam susun, bana bağırma.
Sus ya.
Sen de kanka.
Adam iki elde bir U S P iki Deagle vurdu ya.
Abi dünyamdaki komsuyu pompaladım o da istedi yani namuslu mu oluyor elli inci bagisim hiçbirini görmüyorum.
Uy.
Verdik. Ananı sikeyim.
Kaç sen?
Kaç can olduğu hiç kimseye alakadar etmez.
<laughs>
Bu adama kaç vurdunuz?
Hiç vuramadık.
Ya adamlar değil, bu yayını izliyorlar. Böyle koyayım ekran onu izlesin.
Bir Deagle atar mısın daha?
Abi sen sol üstteki haritayı kapattın mı?
Altı alacağım abi uzunu koş.
Ya kapalı oğlum, kapalı ya. Oynayamıyorsunuz. Oynayamıyorsunuz.
Gel uzunu vurdum.
Yok abi Kaan abi falan tarayarak çıktı az önce.
Adam bana one tap attı biliyor musun?
Onu ben gördüm, onu ben gördüm.
Solda.
Ulan ben ezbere oynuyorum oğlum adam. Birinci flashing. İkinci flashing.
C H ekrana ver yedi sekiz dokuz yedi sekiz dokuz yedi sekiz dokuz yedi
Onun önüme geç.
Bunu yaptığın için vermiyorum.
sekiz dokuz yedi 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 sekiz
yedi sekiz dokuz yedi sekiz dokuz yedi sekiz dokuz.
City A W P varil.
dokuz yedi sekiz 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 dokuz
Shoulder pick bile yemiyor adam, o kadar iyi.
Hasan keşke böyle bir shoulder denesen. yüz kırk dörtsün. Gör yani infoyu falan alsan.
Uy.
Aldım geldi mi kardeşim?
Amına kodum bu Kerem'in gibi zıplıyor amına kodum <laughs> salak.
Bu kelemun. <laughs> Oğlum ben shoulder atmadım gidip de Kaan abileri bölmek round alırız diye. Ne bileyim ama
O ne?
Adama doksan dört vurdum.
Kaç vurdun abi ona?
doksan üç iki üç set sat cidden.
yedi sekiz dokuz
Aynen.
yedi sekiz dokuz yedi sekiz dokuz yedi sekiz.
yedi sekiz dokuz yedi sekiz dokuz yedi sekiz dokuz yedi sekiz.
Şey yapayım mı ben?
Bitrate'i biraz daha düşürüyorum. iki K bitrate.
Bu elle bir eko kalsak.
Gittikçe düşüyoruz.
B mi koysak?
Oğlum bu ne ya, bu ne ya?
Ama